Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, son günlerde yaşanan bu ağır kış şartları hepimizi derinden etkiledi arkadaşlar. Ve dolayısıyla benim de zaten YouTube kanalımda dikkat ederseniz artık arka arkaya iklim konuları, özellikle de meteorolojik konulara ağırlık vermeye başladım. Çünkü zaten siz değerli takipçilerimden de o yönde bir istek geliyor. Hatta bu konuda bir anket de yapmıştım. Ve tabii ki yazdan beri ne diyordum ben arkadaşlar? İşte bu sene kış çok şiddetli geçecek. Özellikle leyleklerin erken göçüyle ilgili biliyorsunuz demeçler vermiştim. Ve bunun dışında tabii ki başka parametreleri de değinmiştim. Ve tabii ki tahminler doğru çıkmaya başlayınca başta ulusal medya olmak üzere çeşitli basın yayın kuruluşlarının ister istemez ilgi odağı haline geldik arkadaşlar. Ve geçtiğimiz hafta yoğun bir medya trafiği yaşadım. Önce TRT, ardından A Haber. Bugün de dijital medyada önemli bir isim olan Afyon Postası'nda bir demeç verdim. Canlı yayın konuydum. Ve tabii ki medya dünyasının önemli isimlerinden Nail Azbay'ın konuğu oldum. Peki önümüzdeki günlerde ne olacak? Ben biraz da ona değinmek istiyorum. Yani önümüzdeki günlerde derken artık ben biraz daha uzun vadeli tahminler yapmak istiyorum. Şubat ayının geneli ve Mart ayına bakacak olursak acaba bizi nasıl bir hava şartları bekliyor? Biraz da ben buna değinmek istiyorum. Evet, Şubat ayını ben daha önceki videolarımda dikkat ederseniz bu sene kış sert geçecek ama Şubat ayının ortasından sonra bir ısınma beklediğimi söylemiştim, ifade etmiştim. Fakat şimdi elimdeki yeni veriler bunun böyle olmadığını bana gösteriyor. Yani bu bağlamda tabii ki biraz güncellemeye ihtiyaç duyduk arkadaşlar. Ve dolayısıyla özellikle Şubat ayının ortasına kadar zaten hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altında kuzey, iç ve doğu bölgelerde. Ama genele baktığımız zaman Şubat ayının ortasından sonra da Mart ayına kadar arkadaşlar yurdun genelinde hava sıcaklıkları kıyı kesimlerde mevsim normallerinde, yine iç kesimlerde mevsim normallerinin yer yer altında yaşanacak gibi duruyor. Daha önceki demeçlerimde bir soğuk oluktan bahsetmiştim. Üst batı rüzgarlarından bahsetmiştim. Peki neydi bu? Üst batı rüzgarlarının yapmış olduğu salınımlar ki biz buna coğrafyada Rossby salınımları adını veriyorduk arkadaşlar. Bu Rossby salınımlarının soğuk oluk kısmı tam ülkemizin üzerindeydi. Ocak ayı boyunca, özellikle Ocak ayının ikinci yarısından itibaren ve bu soğuk oluk bize yukarıdan yani kuzeyden devamlı surette polar cepheleri getiriyordu arkadaşlar. Polar cepheleri getiriyordu.
Şimdi bu oluk etkisini kaybetmeye başladı fakat üst atmosfer haritalarına baktığım zaman yeni bir oluk sistemi belirmeye başlamış durumda. Şu anda kuzeyden Türkiye'ye doğru yeniden bir oluk uzanıyor. Yani üst batı rüzgarları vasıtasıyla tabii ki. Ve yeniden kuzeydeki soğuk havayı olduğu gibi ülkemize taşıyacak. Ve dolayısıyla yine soğuk günler ve yağışlı günler bizim kapımızda diyorum arkadaşlar. Fakat çok kısa vadeli değerlendirme yapacak olursak önümüzdeki birkaç gün içinde merkezi Orta Akdeniz üzerinde olan cephe sistemi ve buna bağlı sistemlerin etkisi altında kalacağız. Ve dolayısıyla bu cephe faaliyetlerine bağlı olarak güneybatı sektörlü rüzgarlar hakim olacak. Yani lodos ve benzeri rüzgarlar. Bu da hava sıcaklığının bir nebze yükselmesine yol açacak. Ve daha sonradan hava sıcaklıklarının yükselmesine bağlı olarak özellikle iç kesimlerde ani kar erimeleri olabileceğinden ilgililerin tedbirli olmaları gerekmektedir. Bunların dışında yağışlar kardan, karla karışık yağmur ve bazı yerlerde yağmura dönüşecek. Fakat hemen arkasından hafta sonuna doğru kuzeyden, özellikle Karadeniz üzerinden yeni bir soğuk sistem bizim kapımızı çalacak gibi duruyor ve dolayısıyla hava sıcaklıkları yeniden hissedilir derecede olmak üzere tüm yurtta azalacak. Yağışlar yağmur şeklindeydi fakat daha sonradan karla karışık yağmur ve kar şeklinde tekrar dönüşecek. Özellikle kuzey iç ve doğu kesimlerde yeniden kar yağışları gündeme gelebilir diye düşünüyoruz. Bu soğuk sistem bir süre etkisini sürdürecek. Fakat Şubat ayının ortasında yeni bir soğuk sistem bekliyoruz. Tabii ki şu anda günler uzadıkça tahminlerin siz de takdir edersiniz ki tutarlılık durumu azalıyor arkadaşlar. Tutarlılık oranı azalıyor. Fakat şu anda elimizdeki veriler Şubat ortasında yeni bir soğuk sistemin geleceği yönünde. Peki Şubat ayının sonlarında ve Mart ayında nasıl geçecek hava? Mart ayı tabii ki Şubat ayına göre bir nebze daha yumuşak geçecek. Çünkü sonuçta bir bahara doğru gidiyoruz. Fakat bu Mart ayı, bu seneki Mart ayı geçen seneki Mart ayına göre oldukça serin geçecek veya soğuk geçecek. Yine kar yağışları görülecek. Özellikle benim iklim takvim çalışmam var biliyorsunuz. Halk takvim çalışmam. Mart ayında belirli sayılı dönemler vardır biliyorsunuz. İşte koca karı soğukları gibi veya işte ne bileyim Mart 9'u soğukları gibi. Bu sene onlar keskin bir etki yapacak gibi. Yani o dönemlerde sıcaklıklar keskin bir düşüş gösterecek gibi duruyor şu anda. Daha sonrası için şu anda kesin olmamakla birlikte Nisan ve Mayıs ayları için geçen seneki Nisan ve Mayıs aylarına göre daha serin geçmesini bekliyoruz. Bu sene yani ilkbahar genel anlamda serin ve yağışlı geçecek. Fakat tabii ki bu kar yağışları özellikle barajlar üzerine çok olumlu etkiye sahip olmaya başladı. Özellikle İstanbul'daki barajların doluluk oranı şu anda %55'lere ulaştı. Fakat iç kesimlerdeki barajlar buna tabii daha gecikmeli yanıt veriyor. Neden? Çünkü İstanbul'un iklim şartlarından ötürü orada karın yerde kalma süresi çok uzun olmuyor. Yağan kar en fazla bir hafta kalıyor. Daha sonra tekrar erimeye başlıyor. Ve dolayısıyla barajlar daha çabuk tepki veriyor. Ama iç kesimlerde ise karın yerde kalma süresi karasal iklimden ötürü bayağı oldukça uzun olduğu için barajların da bu bağlamda yağışlardan aldığı nasıl bir bize yansıtması deyim yerindeyse biraz geç oluyor.
Ama karların erimeye başlamasıyla beraber özellikle ilkbahar, özellikle kış sonu ve ilkbahar başlarında ve gelecek bahar yağışları eğer bu sene yine bereketli olursa iç kesimlerdeki barajların da doluluk seviyesi oldukça yükselecek gibi duruyor. Peki tarıma nasıl etkisi olacak bunun? Özellikle hububat ekimi yapan çiftçilerin bu kar yağışları oldukça yüzünü güldürdü arkadaşlar. Nasıl peki yüzünü güldürdü? Çünkü karın özellikle kar kalınlığı iç kesimlerde oldukça fazla, 20 santim üzeri olduğu için toprağı adeta bir battaniye gibi örtüyor ve toprağı soğuklardan ve donlardan koruyor arkadaşlar. Şimdi çiftçilerin hiç istemediği kış mevsimi şu şekildedir. Soğuk ve kurak kışlar. Neden? Çünkü kurak kış diyorum. Kar yağışının pek olmadığı fakat soğuğun çok şiddetli olduğu kışlar. Çünkü toprak derine kadar donmakta ve özellikle topraktaki tohumlar bundan olumsuz yönde etkilenmektedir. Fakat üzerine fazla miktarda kar yağdığı zaman özellikle kar yalıtım malzemesi görüyor, yalıtım vazifesi görüyor ve kar tabakasının üstündeki soğuk havayı alta geçirmiyor ve dolayısıyla toprağın alt katmanlarında ılıman bir ortam teşkil etmiş oluyor. Ve karın da alt kısmı, özellikle toprağa değdiği kısım yavaş yavaş eridiği için toprağın devamlı nemli kalmasını sağlıyor. Bu bağlamda bu sene tarımsal verimin yüksek olmasını bekliyoruz. Sulak alanlar açısından bakacak olursak, özellikle Afyonkarahisar ölçeğinde söylüyorum ben ve diğer sulak alanlar açısından söylüyorum. Bu son yağışların özellikle kar erimeleriyle beraber sulak alanları bir hayli canlandıracağını düşünüyoruz. Ama tabii ki bu yeterli değil. Vatandaşların da bu konuda biraz duyarlı olmaları gerekiyor diye söyleyerek burada sözlerime son vermek istiyorum. Haftaya yine klimatolojik ve meteorolojik değerlendirmelerle, haftaya derken bu cuma günü kastediyorum. Yine klimatolojik ve meteorolojik değerlendirmelerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum.